Ses. Ses.
on iki Nisan'da Türkiye'de çok ciddi bir zirai don hadisesi gerçekleşti. Bunun hemen akabinde biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bir araştırma komisyonu kurulmasına karar verildi ve bu komisyon Türkiye'de on iki Nisan'da gerçekleşen zirai donun boyutları çok biliyorsunuz genişti. Bölgesel bir kriz oldu. otuz dört tane il ve on altı tane ürün etkilenmiş oldu. Yani stratejik ürünlerin dışında, hani özellikle bu tarımsal üretimde buğday gibi ve diğer e, ürünlerin dışında prestij ürünler, e, bunların başında da işte kayısı gibi, üzüm gibi, elma gibi, ceviz gibi ürünler, e, on altı tane ürün ciddi anlamda etkilendi. Tabi burada e, Meclis Araştırma Komisyonu e, yaklaşık e, bir aydan fazla bir süredir şu anda çalışmalarını devam ettiriyor. İlk biliyorsunuz ziyaretini de Malatya'ya yapmıştı komisyon. Tabi burada e, bizim gördüğümüz şu ön inceleme raporları bitmiş aslında. Ama komisyonun çalışmaları devam ediyor. Hala il ziyaretleri de devam ediyor. Yani geçtiğimiz günlerde Ordu, oradan da şimdi Manisa'ya e, büyük ihtimalle gidilecek. Aslında burada komisyon e, Tarım Bakanlığı'nın dışında, aslında ekonomik üreticinin uğradığı zararların tanziminin dışında aslında sorunun, krizin sebepleri ve sonuçları ve bundan sonra alınması gereken tedbirlerle ilgili çok e, derin bir e, analiz ve araştırma e, gerçekleştiriyor. Yani e, sadece Türkiye'de e, bu mevcuttaki uğradığımız e, zararın boyutları, doğrudan hayata etkileri, e, tüketicinin bundan sonra bu süre içerisindeki meyveye e, ulaşımı, işte diyelim e, tahmini rekoltemiz yirmi sekiz milyon tonken e, yirmi bir milyon tona düşmüş oluyor. E, bu arada bu yedi milyon tonluk aslında e, üretim eksikliğinin yaratacağı boyutlar e, ve bu bugünden sonra üreticinin özellikle E, uğradığı zararların tanzimiyle beraber de aslında bu soğuk hava dalgasının ağaçta yarattığı travmayı da aslında e, inceliyorlar. Üniversiteler var, komisyonun içerisinde ziraat mühendisleri var. Özellikle çok kapsamlı bütün paydaşlarıyla, bütün bileşenleriyle şu anda yoğun bir çalışma var. Biz de e, komisyona e, hem genel anlamda Türkiye'ye olan etkilerini Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin de e, tavsiyesi üzerine e, onu iz ifade ettik. Ekonomiye olan etkilerini, ama bir taraftan da özelde, yerelde de Malatya'da yaşanan problemi anlatmaya çalıştık. Yani üreticiyi krizin tam merkezine koyup ama etrafındaki bütün bileşenlerinin aslında uğradığı sorun ve sıkıntıyı hem ekonomik hem sosyolojik anlamda kayısının Malatya'da sürdürülebilir hayatın çok e, önemli bir e, etken olduğunu ifade etmeye çalıştık. Üreticinin uğradığı zararlarla beraber ağaçların aslında yoğun bir tedaviye ihtiyacı olduğunu. Çünkü kayısı Malatya'nın e, yani can damarı demekten çıkmış bölgesel bir aslında besleyici unsur. Yani her anlamda bu bölgede önemli. Yani otuz bin aileyi hasat döneminde misafir ediyor. E, yıl boyunca da fabrikalarımızda altı binin üzerinde aslında çalışanla yüz bin ton ihracat yapıyoruz. Dolayısıyla boyutlarını e, tarif etmek çok e, mümkün değil. Sığdıramıyoruz yani bir yere. Uğradığımız zarar miktarlarını ifade ettik. Yani yedi yüz elli milyon dolardan bahsediyoruz ama tahmini rekoltelerimiz yüksek olsaydı zarar miktarlarımız belki bir milyar dolar e, olacaktı. E, hizmet sektörünün ciddi anlamda etkilendiğini e, ifade etmeye çalıştık. Dolayısıyla burada e, aslında komisyonu kapsamlı bir şekilde her boyutuyla doğrudan hayatı etkileyen bir ürün olduğunu ifade ettik Malatya'da. Her ilde zarar var, her ilde kısmi bir zarar var. Ama Malatya'da gerçekleşen zararın boyutunun yüzde yüz olduğunu ve her bileşeninin etkilendiğini e, ifade ettik. Malatya için çok zor bir süreç, özellikle gelecek yıla kadar, ki bundan sonraki yılda da mahsulü e, tahmin edemiyoruz. Yani mevcuttaki ağaçların e, tedavisinden sonra meyve gözeneklerinin oluşup oluşmayacağını da zamanla göreceğiz. Ama biz umutluyuz tabii. İnşallah e, Meclis Araştırma Komisyonu'yla beraber de Bakanlığa da e, çiftçinin uğradığı zararın e, belli oranda en azından tanzimi hususunda da bakanlığa da yetkili kurullara da gerekli e, açıklamalarda bulunduk. Yakın bir zamanda komisyon da çalışmalarını bu paralelde e, büyük ihtimalle artık sonlandırmaya doğru giderken Tarım Bakanlığı da Bakanlar Kurulu da bir e, sunumla Sayın Cumhurbaşkanımızın da vereceği kararla üreticiye nasıl bir ödeme yapılacağını da yakın zamanda hep beraber göreceğiz.